Herkese selam. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok sağlıklı ve iyisinizdir. Bugün böyle değişik bir tarzla karşınızdayım. Bugünkü videomun konusu düğün makyajı. Ekstra ışıltılı bir düğün makyajı yapmayı düşünüyorum. Kafamda tasarlamadım. Tamamen spontane olacak. Umarım hoşunuza gider. Videoya geçmeden önce hatırlatmamı yapayım. Eğer kanalıma abone değilseniz ve neden hala abone değilsiniz? Abone olup bildirim zilini açarsanız bu tarz videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip etmek istiyorsanız videonun açıklamalar bölümüne her zaman bırakıyorum. Evet arkadaşlar, makyajın tende kalıcılığını arttıran en önemli etkenlerden birisi bir baz. Cilt probleminize göre gözenekli cildiniz varsa gözenek küçültücü bir baz, nemsiz bir cildiniz varsa nemli bir baz kullanabilirsiniz. Ben bugün Flormar'ın bu bazını kullanacağım. Şimdi aslında biz bazen yanlış biliyoruz bence. Mesela bize göre makyajın kalıcılığını arttıran ve ciltte bütünleşmesini sağlayan tek şeyin baz olduğunu düşünüyoruz. Ama aslında öyle bir şey yok. En önemli şey bence cilt bakımı. Duş aldıktan sonra cilt probleminize göre bir e, kil maskesi olabilir. Ben genelde L'Oreal'in kil maskesini kullanıyorum. Çünkü çok güzel gözenek temizliyor. O ürünü kullandığımda gerçekten böyle gözeneklerimin tamamen böyle arındığını hissedebiliyorum. O yüzden bana göre en önemli şey baz değil de cildi daha öncesinde nemlendirmek. Çünkü zaten ciltte uzun süre makyaj kalacağı için, ki özel gün makyajı olduğu için fondötensiz de yapılmayacağı için, yani benim gibi fondöten sevmeyen bir insan olsanız bile yapıyorsunuz. Yani bence en önemli şeylerden birisi cilt bakımı. Bana göre zaten cildin güzel durmasının en önemli sebeplerinden birisi de ne kadar çok doğru ürünü kullanırsanız kullanın makyajda, cilt bakımı yapılmamış bir cilt her zaman kendini belli ediyor. Beauty Blender'ımı ıslatmamışım. Hemen ıslatıp geleyim. Geldim. Buna hala neden Beauty Blender diyorum bilmiyorum. Bu bir makyaj süngeri arkadaşlar. Beauty Blender değil. Ben Beauty Blender'ımı attığım için her elime aldığım şeye, e, süngere Beauty Blender diyorum. Beauty Blender değil. Trendyol'dan aldım. Evet, bugün e, L'Oreal'in tek fondötenim olan L'Oreal'in True Match'inin iki N Vanilla rengini ve bu L'Oreal Paris'in özellikle iki bin on dokuzda çok ünlenen Glow Cherry'sini kullanacağım. Bu çok güzel ışıltı veren bir aydınlatıcı daha doğrusu. Ben bugün ekstra ışıltılı bir makyaj yapacağım için ikisini karıştıracağım. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğim. Daha önce hiç karıştırmadım. Şu kadar aldım.
Fondötenimi de üzerine döküyorum. Bir pompa yeterli olur. Şimdi biraz böyle makyaj süngerimin ucuyla karıştıracağım. Bu arada ben bugün düğüne gitmiyorum arkadaşlar. Öyle. Keyfim istedi. Evde boş boş otururken böyle dedim ki hadi bir düğün makyajı yap. Tamamen kendime göre yapıyorum. Yani bir kıyafetim yok. Kahve tonlarda, böyle şampanya tonlarında bir makyaj olacak. Şu an ölü gibi gözüküyorumdur eminim. Evet. Bunu iyice yedirdim. Yine Maybelline'in Fit Me Concealer'ını kullanacağım. Gözaltı kapatıcısını seviyorum. Biraz şöyle yapalım. Biraz da şurada bir yanakta bir sivilce lekem var. Oraya süreyim. Göz altlarım da tamamdır. Daha sonra bu Wet n Wild'ın bildiğiniz gibi her <laughs> videomda neredeyse kullandığım Ultimate Kit'ini kullanacağım. Evet. Şimdi M A C'in bu Painter Paint Pot'unu kullanacağım. Şimdi gözüme geçeceğim. Geçiş için bu highlighter paletindeki nereden aldığımı bile bilmediğim ama çok çok beğenerek kullandığım şu renkleri göstereceğim. Özellikle şu üçüncü rengi göstereyim size. Neremde? Şuramda göstereyim. Çok güzel bir renk. Şu kahveli tonlardaki renkleri çok beğeniyorum. Şöyle kahve gibi, küf yeşili gibi şurada. Çok güzel renkleri var. Ee, yani bir marka değil bu. Rose diye. Rosia. Rose Cosmetic. Aynen. Rose Cosmetic'in Scolor Highlighter'ı. Şöyle sekiz tane renk içeriyor.
Bunu yani hemen hemen bir buçuk yıl önce falan almıştım. Nereden aldığımı hatırlamıyorum. Muhtemelen bir sosyete pazarından falan aldım. O zaman yanlış hatırlamıyorsam yirmi beş T L gibi bir fiyata almıştım. Çok güzel renkler içeriyor. Aslında bir highlighter paleti ama ben bugün geçiş rengi için bundaki, bundaki, bundaki hangi rengi kullanayım? Şu rengi kullanacağım. Biraz daha koyu kahve tarçınımsı olan rengi kullanacağım. Şöyle kriz bölgesini iyice koyu yapalım. Sizde de oluyor mu ya? Böyle evde boş boş otururken bir anda böyle normalde hiç makyaj yapmayan biriyseniz bile makyaj yapasınız geliyor mu? Benim bazen oluyor öyle. Ama dışarı çıkarken böyle çok makyaj yapmayı sevmiyorum. Suratımda böyle çok bir hani kalıntı varmış gibi hissediyorum. Zaten şu maskeli dönemlerde de herkes bence böyle cilt bakımına yöneldi. En azından ben öyle oldum. Ben de bu ara böyle Kore ürünlerine takmış bulunmaktayım. Özellikle Cosrx markasına. Daha sonra şurayı, kriz bölgesini yine dolduracağım ben. Dökülmedi ama. İşte dökülmemesi de çok iyi. Yani gerçekten nereden aldığımı bilsem size bunu gidin alın diyeceğim ama hatırlamıyorum ya. Çok güzel bir palet ama hatırlamıyorum nereden aldığımı. Şu e, Huda Beauty'nin paletindeki Teddy rengini kullanalım. Kriz bölgesine biraz daha. Ya da Secret rengi olabilir. Üf. Tamamen spontane yaptığım nasıl belli değil mi? Eğer çok küçük bir göz yapınız varsa şu kemiğinizi belirginleştirecek e, renkler kullanmanız daha önemli olacaktır. Özellikle şuraya böyle beyaz, e, daha doğrusu şöyle mesela şu paletteki bu baştaki renk gibi bir renk kullanırsanız gerçekten gözünüz biraz daha büyük gözükecektir.
Benim öyle beni bir zoomlayacak bir editörüm yok maalesef. Ben böyle yaklaşarak gösteriyorum. Kusura bakmayın. Hayır, niye sinirleniyorsun ki? Kimse sana bir şey demiyor zaten. Düğünleri seviyor musunuz ya? Ben artık sevmiyorum. Küçükken böyle gidip böyle gelin damadın ne konuştuğunu merak edenleriniz var mıydı aranızda? Ben çok merak ederdim böyle. Diplerine kadar girerdim ne konuşuyorlar <laughs> diye. Şu an düğünleri sevmiyorum. Ee, yani yaşım ilerledikçe böyle gürültüyü sevmediğimi fark ettim. Gürültüyü sevmediğimi fark ettim deyince dışarıdan sesin gelmesi. Crave rengini alacağım. Yine Huda Beauty paletindeki. Göz pınarlarıma ne renk sürsem diye düşünüyorum. Biraz açık bir renk sürmek istiyorum ama aslında bu yine markasını hatırlamadığım bir göz farı. Bu jel bir göz farı. Böyle kalem formunda. Bu iki bin on dokuzda almıştım bunu ya. Bu nerenindi? Golden Goose'un muydu? Maybelline'in miydi? Bu bir markanın da ama yine bunu unuttum. Şöyle çok güzel rengi var. Ama aynı zamanda da hemen dağıtmanız gereken bir far işte. Bunda biraz hızlı olmanız gerekiyor böyle. Aslında bu paletten kullansam daha iyi olur. Ne kadar spontane çektiğim çok belli değil mi? Şu şuradaki ikinci rengi alacağım. Onu kullanayım. İçe doğru belki iyi olur. Farklı bir fırça alalım.
Şurada keskin bir boşluk oldu. İki renk arasında. Onun geçişini birazdan sağlayacağım. Şu kuyrukları da düzelteceğiz. Şu an böyle şey, ne yapıyor bu ya falan diyorsunuzdur belki ama makyajın sonunda tabii güzel olacak. Ama sizde de şey oluyor mu böyle, özel bir gün olduğu zaman bir arkadaşınızın düğünü olur, kınası olur, nişanı olur, hiç fark etmez, sizin olabilir. Böyle çok aksilik olmuyor mu ya? Benim hep oluyor. Ya makyajım olmaz, ya o kadar güzel yaptığım şalım olmaz. Yani normalde çok güzel yaptığım şeyler olmuyor. Yani tuhaf bir hale giriyoruz o zaman. Mesela çok yakın bir arkadaşımın düğününde, kına gecesinde mi, düğününde, düğününde aynen düğününde. Biz bayağı böyle yani hoplamak, zıplamak istiyorduk. Ama sonra baktım birden benim böyle uzun zamandır giydiğim bir ayakkabıda, topuğu da hiç hani öyle beni yarı yolda bırakacak bir topuk gibi de gözükmüyor. Onu giyeyim dedim. Düğünün böyle yarısına falan geldik. Oynuyorum, rahatsız oluyorum. Bir türlü düzgün bir dans edemedim, oynayamadım. Tuhaf bir şeyler oldu o ara. Yani o yüzden ben genelde böyle şeylerde çok şanssızım. Topuğum o gece kırıldı tabii. O yüzden söylüyorum. Yani sizi yarı yolda bırakmayacak şeyler seçin. Ama başınıza gelecekse de bunu anlayamıyorsunuz gerçekten. Şu en açık rengi kaş altıma biraz süreceğim. Orayı da biraz böyle bir aydınlatalım. Şimdi bu göz üstündeki keskinlikten bir kurtulalım. Şuradan iyice birbirine karışmasını sağlayacağım. Eyeliner kullanmayacağım. Eyeliner pek kullanmayı sevmiyorum.
Aslında böyle bundan üç dört yıl önce, hatta beş yıl önce falan bayağı deli gibi kullanırdım. Bu X P'nin falan çok meşhur olduğu zamanlarda. O zamanlar çok kullanırdım. Sonraları kullanmamaya başladım. Daha doğrusu kendime yakıştırmamaya başladım. Böyle e, çok koyu siyahlı makyajları sevmiyorum. Daha çok toprak tonlarında olan makyajları seviyorum. Böyle kirpiğinizin tam dibine, içine değil de tam dibine kahverengi bir kalem kullanırsanız daha iri gözükecektir gözleriniz. Ben genelde öyle yapıyorum. Ama e, eyeliner kullanmadığım için de göz kapağıma sürdüğüm rengi tam e, kalemi sürdüğüm yere bir ışıltı olarak veriyorum. Tabii ki de birazdan yapacağım. Şu an görebilirsiniz. Gözüm biraz daha geniş gözüküyor. Bu biraz daha küçük gözüküyor. Buna da sürelim. Ben tamamen kendime göre yapıyorum. Yani kendim bir özel güne, davete, düğüne giderken yaptığım makyajı yapıyorum. Şu an siz bunları yapmak zorunda değilsiniz. Kıyafetinize hangi renk uyuyorsa bu şekilde yapabilirsiniz. Ama gölgelendirme işlemi genelde çok güzel oluyor. Göz pınarının bulunduğu yerden göz kapağının yarısına kadar açık bir renk. Diğer tarafına daha böyle koyu tonlarda tarçınımsı, kahvemsi renkler daha hoş oluyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi kirpiğimin dibine hangi rengi sürsem diye düşünüyorum. Secret, yok, Crave rengini sürelim. Bu paletteki. Kaşlarımızı sabitleyelim. Pnkre kullanacağım bunun için. Pinkre'yi de aldım ama uzun zamandır kullanmıyorum. Şöyle bir sabitleyelim. Yazın böyle sıcak bir hava olduğu için terleyince böyle illaki terliyoruz. Kalıntı bırakmasın diye kullanmıyorum genelde. Şöyle sabitleyelim. Bu Pinkre'yi de iki üç defa geçtim mi yapısını sevmiyorum.
Onun için Smashbox'ın bir sabitleyicisi vardı. O güzeldi. Bittikten sonra ben de bunu almak istedim ama tabii o daha güzeldi. Şöyle sabitledim. Yine Pnkre güzel tabii. Yani böyle e, ben bir videomda bahsetmiştim. Galiba yine bir alışveriş videomda olmalıydı. Trinova Kozmetik'in de böyle bir sabitleyicisi vardı bu formda. O da çok güzel. O da indirimde yirmi dört T L'ye falan geliyordu. Gözüm bitti ama sanki ben gözüm biraz daha mı kahve yapsam? Şuradan. Böyle içine doğru. Orayı şu kalemle tekrar bir aydınlatalım. Çünkü buraya sürmemiştim. Şu kısma. Bu tonda makyajlar da her kıyafetle uyumlu oluyor. Siyahla ayrı uyumlu oluyor. Maviyle ayrı uyumlu oluyor. Yani böyle şampanya renklerinde, gümüş tonlarında, kahve tonlarında makyajlar. Ben o yüzden her e, kıyafete uyumlu bir makyaj yapmak istedim. Şöyle. Önce biraz Farmasi'nin bu pudrasından kullanacağım. Bu da biraz hafif ışıltılı bir ürün. O yüzden şöyle hemen geçelim. Hala öyle suratlıyım değil mi? Ruj sürmedim mi ben öyleyim işte. Videonun başında gördünüz zaten yüzümün solgunluğunu. Sarı alt tonlu olan ten renkli insanların da böyle bir sorunu var işte. Öyle oluyor. Hasta gibi duruyorsun. Arkadaşlarım bana söylüyor mesela hasta mısın diye. Değilim. Değilim, sarı alt tonluyum sadece. Bu çok sevdiğim Essence'in Sun Club Matte Bronzing Powder'ını kullanacağım. sıfır bir Natural rengi. En açık rengini aldım ben. Şöyle göstereyim. Çok tatlı bir yapısı var ve efsane güzel kokuyor. Aşırı aşırı güzel kokuyor. Çok beğendim. Bu arada arkadaşlar tamamen videolarımı gün ışığında çekiyorum. Bazen böyle ışık gidebiliyor, gelebiliyor. Bir anda bir parlayabiliyorum. Onun için lütfen kusura bakmayın. Aslında tripodum var. Ama nedense gün ışığında çektiğim videoları daha çok seviyorum. O yüzden gün ışığını seviyorum.
Şöyle farkı görüyorsunuz değil mi? Bakın. Daha sonra Nars'ın bu allığını kullanacağım. Geçen videomda bahsettiğim şöyle Torrid. Şimdi bu highlighter paletinden şu rengi kullanacağım. Rengin efsoluğuna bakın. Çok güzel. Şimdi şöyle bir fırçayla böyle bronzer, allık ve highlighter sürdüğünüzde en son böyle bir karıştırırsanız daha sıcak ve daha güzel bir görüntü elde ediyorsunuz. Sonra kirpiklere geçelim. Kirpikleri biraz kıvıralım. Takma kirpik takmayı düşünüyorum. Düğün makyajında güzel oluyor bence. O güzel oluyor işte. Bu Kiko'nun geçen videomda bahsettiğim maskarasını kullanacağım. Maskaranın güzelliği der susarım. Tek tek ayırıyor. Çok güzel. Çok fazla sürmeden hemen şöyle bir... Evet, hızlı bir şekilde takma kirpiklerimi takacağım. Birazını kestim. Bana biraz uzun geldiği için. Çok da takma kirpik takmam aslında. Şu Rossmann'dan aldığım Lush Lash sanırım. Bu kirpik yapıştırıcısını kullanacağım.
Bence güzel oldu kirpikler. Böyle üç D kirpikler ben çok seviyorum. Özellikle eyeliner sürmüyorsam kirpik seviyorum. Kirpik güzel oluyor çünkü. Şöyle hafif bir kahveliğini tekrar ortaya çıkaralım. Bu highlighter'ımızdan biraz göz pınarımıza değdirelim. Evet, artık makyajı yavaş yavaş bitiriyoruz. İki ruj arasında kaldım. Ruja geçeceğim. MAC'in bu geçen videomda bahsettiğim ruju. Bir abonem bana bununla alakalı sana yakışır, gerçekten yanılıyorsun yazmıştı. O yüzden bunu mu kullansam yoksa Clinique'in bu Love Pop isimli rujunu mu kullansam diye düşünmüyor da değilim. Ama gözümdeki makyaja bence bu ruj yakışmaz. Bu kahvemsi renkte durduğu için bunu kullanacağım. Evet, oldukça koyu renkli bir ruj. Yani bence bir tık yakıştı. Kırmızımsı rujlar da güzel olabilir bu makyaja bence. Ama benim ruj tercihim bu şekilde olacak. Abonem yakıştırdığı için. Ama sanki biraz gloss sürsek güzel olacak gibi. Ekstra ışıltılı dediğim için bugün gloss süreceğim. Ben genelde zaten daha önce de sürekli size söylemişimdir. Gloss kullanmaya bayılıyorum rujların üzerine. Bu da yine bitmiş Essence'in bu gloss'u. Evet, yine şöyle bir renklendirelim. Fırçamızda kalanla.
Evet arkadaşlar, videom bu şekildeydi. Umarım düğün makyajı videomu beğenmişsinizdir. Eksik yaptığım ya da yanlış yaptığım bir şey varsa yorum kısmında benimle paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip etmek istiyorsanız dediğim gibi videonun açıklamalar bölümünde beni her zaman bulabilirsiniz. Hoşçakalın.